Merhaba arkadaşlar, yeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aliexpress kargo açılımı ile karşınızdayız. Burada bantladım, bilgiler olduğundan dolayı kusura bakmayın. Ucuz maliyetli 0.67 dolar civarında bir şeydi. Tabii ki de tahmin ettiğim şey olsa gerek, bileklik olsa gerek. Birkaç siparişim daha var ama bileklik olsa gerekir. Şimdi açarken ne olduğunu tahmin ediyorsanız makas ya da bıçak kullanmanızı tercih ederim. Çünkü kablolu bir şey olabilirse kesebilirsiniz. O yüzden bıçakla açmayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu bilekliklerimiz ucuz yollu bir şey olduğu için getirtmiştim. Denemek amaçlı nasıl bir şey diye. Onun için bir denemek amaçlı getirttirdim. Beğenirsem daha getirtmeyi düşünüyorum. Şu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sorunuz olursa yorumlardan atabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.